Şimdi Şampiyonlar Ligi demişken şöyle bir e, Fenerbahçe'nin e, üçüncü eleme turundaki muhtemel rakiplerine bak bakıyorum. Benfica, e, Rangers, Kulüp Brugge e, ya da Salzburg, bu ne? Feyenoord.
Hepsini geçer, hepsine elenir.
Öyle bir ihtimaller.
Öyle bir, yani geçen sezon Fenerbahçe'nin hani Rangers'la içeride dışarıda oynadığı maçlara bakınca içeride işi tabiri caizse batırıp dışarıda kurtarmaya çalıştı.
Rangers'a elenmesi.
E, her takım Fenerbahçe'yi eleyebilir de Fenerbahçe'de bütün turları geçebilir. İş ki hoca kim belli olsun, transferler bir an önce yapıldı efendim.
Hoca devam edecek ya. Hoca devam edecek herhalde. Bence etmesi lazım bu arada.
Valla
Yani devam etmesi lazım mı?
Yanlışlarından arınmış.
Artık katılamıyorum Selahattin abi. Yani şampiyonluktan bağımsız iki üç ay önce böyle konuşuyordum ben de kalmalı diye ama gördüğüm manzara e, çok enteresan.
Yanlışlarından arınmış.
Yani tamamen işten kopmuş, tamamen takım disiplinini sağlayamayan bir duruma gelmiş. Yani Fenerbahçe'nin ne olduğunu unutmuş, hala kendisinin bence Tottenham'ı falan Roma'yı çalıştırıyor gibi düşünen, her şeye bir kulp takıp e, hatayı başka yerde arayan bir hoca görüntüsünde. Yani dua etsin başkana daha çok tepki vardı.
Yanlışlarından arınan diyoruz.
şu tartışılıyor şu anda, sözleşme feshi, o para tazminat konusu mu çözülmeye çalışılıyor?
Yoksa
O çözülürse hoca gidecek mi diye de tartışılıyor.
Söylemlerin söylemlerin içinden Tahsin abimizin kitabı. Söylemlerin rehberliğine bakarsak gidecek hoca yani. Gitmenin yolunu yapıyor. Ki Ali Bey'in de yaptığı konuşmalarda, son konuşmasında hatta eğer dikkatle dinlersen Ali Bey de olabilir filan diyor. Yani ayrılmaz, ayrılmayız diye kesinlikle yeni sezonu Mourinho'yla devam ederiz diye bir laf olmadı başkanın. Ama bence istikrar adına şimdi hep diyoruz ki İsmail Kartal kalsaydı devam eden sezon, Jesus kalsa devam eden sezon, Pereira kalsa devam eden sezonlar şampiyonluğun bir numaralı adayı Fenerbahçe olurdu ve biri mutlaka olurdu. Her sene e, başarısızlığın nedeni olarak hocayı kurban vermek ne kadar doğru? Ben bunun yanlış olduğunu, bunca yanlışına rağmen Mourinho'yla eğer oturulup ciddi bir konuşma yapılırsa camia adına, hocam şunlar şunlar yanlış, yeni sezonda bunları yapmama sözü veriyorsan biz de sana istediğin şu oyuncuları alıyoruz. Ki Mourinho'nu da Dzeko'yu Mourinho aldırmadı değil mi? Geldiğinde vardı. Tadic geldiğinde vardı. Ya Mourinho'nun da özellikle ön bölgede kendi takımını kurmadığını biliyoruz. Mourinho'ya kendi takımını kurma şansı ve kendi yanlışlarından arınıp Türkiye futbol gerçeğiyle barışması karşılığında e, devam etmesinin Fenerbahçe için daha doğru olacağını düşünüyorum. Yeni bir adam gelecek. Bu sefer yeniden yeniden bir reorganizasyon filan. Ben bir de Mourinho'nun Okan Buruk'tan rövanşı almak için çok daha fazla konsantre olacağını düşünüyorum. Çünkü bence kendisini e, küçük düşürülmüş olarak hissediyor şu an Türkiye'de. Yani geldi ve en kariyerli hoca olarak geldi ve Galatasaray'ın e, kendi bünyesinden yetiştirdiği hocasına mağlup oldu. Yenildi. Bunu hazmedemeyeceğini düşünüyorum ben. Ve oyunda da e, rakipler arasında bu tür hazmedemeyişler olan şeylerdir. Ve fakat taraflardan birini daha çok motive eder. Yani bana kalırsa ben Fenerbahçe'nin karar vericisi olsaydım Mourinho'yla yanlışları üzerinden konuşup bir hat çizip yola devam kararı alırdım.
Yola devam kararı alırdım. En radikal bir karar. Şunu belki iki hafta önce söylesen demezdim radikal bir karar ama özellikle son iki haftada biraz daha sanki bağlar koptu taraftarla da yönetimle de.
Bence de. Kesinlikle aynı fikirdeyim. Yani Mourinho
Ama bir taraftan da şu an yeni sezon çalışmaları olduğu, planlamaların olduğu ve bunun Mourinho ile yapıldığı da konuşuluyor.
kamp dönemini yaptım dedi. Portekiz'i ayarladık falan dedi ki o yönde de tartışmalar var.
Evet, evet, evet Portekiz konuşuluyor.
Yani Portekiz'in o mevsimde çok sıcak olduğu, yani ha İstanbul'a Portekiz bir şey fark etmedi yani. Öyle de bir dönem var ki orası da Akdeniz Okyanusu'nun kıyısı bir ülke. Ona da yönelik de eleştiriler var şimdiden. Mourinho'nun sıfır kredisi var. Yani hiç kredisi yok. Sezona yüzde yüz krediyle başlayan Mourinho şu anda sıfır. Hiç kimse karışmadı işine. Kim isterse alındı. İstemediği oyuncu da alındı. Al elinde dursun diye Talisca. E, para, pul, bir de arka plan verildi. İstediğin gibi konuş, istediğin gibi at tut, rakiple mücadele et dendi. Hepsini yaptı. Ama son haftalardaki bırakmışlık, biraz önce oyuncular üstünden konuştuk. Mourinho'nun ben gelecek vaat ettiğini düşünmüyorum. Çünkü niye düşünmüyorum? Şimdi yerli oyuncuları geçtim. Yani Osayi geri gitti. Fred geri gitti. Tadiç'le Dzeko hadi yaşından dolayı ayıralım. Maximin'i toparlayamadı. Yani elinin dokunduğu bir tane oyuncu yok.
Var.
Kim var?
İsmail'i köreltti. Öyle dokundu yani. Negatif, negatif dokundu, evet.
Kötüye dokundu. Şimdi pozitif bir dokunduğu kimse yok. Biz hak- hakikaten Yusuf falan için heyecanlanmıştık milli takıma diye.
Biraz Oğuz, Oğuz olabilir işte.
E Oğuz'u da kestin. Oğuz'u da bitirdin. Yani devamını getiremedin milli oyuncu.
Ama işte
Yani o yüzden de Mourinho'ya ben güven kaybı olduğunu düşünüyorum. Ağustos'ta lig başlamadan işte Avrupa maçı var. Oldu da elendin. Ligde iki hafta sallandın. Geçen seneki taraftar olacağını düşünüyorsa Mourinho büyük yanılıyor. Geçen sene taraftar ağzını açmadı.
Bu sene öyle olmaz.
Bu sene öyle olmaz.